Sevgili dostlar merhaba. Ee, Pelin Düştegör ben, yüksek mimarım. Ee, Casa Lokomotif ve P Design'ın kurucusuyum. Ee, şimdi çok kısa bir şeylerden bahsetmek istiyorum yine. Ee, şöyle ki, e, şimdi Tiny House'u her parselde e, kullanabilir e, olduğumuzu düşünüyoruz ya. E, bu yüzden de birçok e, arsa pazarlayan e, sitede, işte birçok işte emlak danışmanının e, paylaşımlarında işte Tiny House Park'a uygun, Tiny House Resort'a uygun e, işletme kurulabilir falan, böyle işte elektriği suyu var şeklinde böyle parseller e, pazarlanıyor. E, işte geçmiş dönemde benim ne bileyim işte üç ay dört ay öncesinde işte Sapanca'da örneğin böyle bir e, parseli kiralamak istedi benim bir müşterim. Ondan sonra bana ulaştı. Dedi ki ben alternatifli şu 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 parsellerle ilgileniyorum. E, hatta bir tanesi e, hisseli parsel dedi. Yani aslında tek bir tapu sahibi var ama işte üç dilime bölmüşler parseli. Hatta bir dilimi şu anda üzerinde yapı var. E, aslında izin yok Sapanca'nın o bölgesinde yapı yapma izni yok. Belediye ile defalarca görüşmüş olmama rağmen yani bu bilgiyi e, değişmiyor bu bilgi yani. Geçen sene de böyleydi, bu sene de böyle. Sapanca bölgesinin büyük bölümünde bin, bir bölü binlik plan e, uygulaması olmadığı için e, yapı yapma izni yok. Ama herkes yapıyor diyorsunuz. Evet, orada öyle bir e, durum oluşmuş. Maalesef e, ne olduğunu biz de böyle uzaktan e, takip ediyoruz. Belediye de <laughs> aynı şekilde takip ediyor anladığım kadarıyla. E, velhasıl emlak danışmanını aradım. İlanı numarasını aradım. Müşterimin e, ilgisi olduğu için o, o parselle. E, emlak danışmanı bana <laughs> tabii ki e, sorduğum o kritik sorulara net cevapları veremedi. En sonunda da şunu söyledi. Ya işte dedi, yoldan dedi, önünde dedi bir yol geçiyor. Yolda dedi elektrik su hattı geçiyor. Oradan dedi bir şekilde gidip izinlerini alıp dedi e, parsele elektrik çeksinler, çekerler dedi. Ondan sonra ben yani bu söylediğiniz şey parselde elektrik ve su hattı olduğu anlamını taşımıyor. Yani e, sonuç itibariyle evet, kadastral yol geçtikten sonra elektrik, su kadastral yoldan geçer zaten. Ancak e, bu sizin e, parselinizde inşaat izniniz Olduğu anlamını da taşımıyor. E, parselinize bunu kaçak çekebilirsiniz ya da e, bununla ilgili e, çok kolay izin alabilirsiniz anlamı da taşımıyor. Şimdi e, birçok kişi tabii bugüne kadar hani ben benim bu videolarım aslında son kullanıcıya direkt gidiyor. Yani bu konuyla ilgili araştırma yapan herkes e, sosyal medyada ara, arama yaptığı zaman bu kelimelerden beni buluyor. E, tabii birçok kişi, yani nacizane tabii hani bunu e, yadırgamıyorum çünkü maalesef hani ülke şartlarında herkes birebir mimarlarla çalışma şansı yakalamıyor. E, ben ona on yedinci senemi bitirdim, yani iki bin altıdan beri mimarlık yapıyorum, piyasadayım. E, ve e, bu sene de beşinci yılım kendi şirketimde beşinci yılım. Onun öncesinde çeşitli yerlerde e, iyi e, pozisyonlarda ve iyi projelerde çalıştım. Dolayısıyla hani mesleki olarak e, tabii geçmiş yıllardan da edindiğim o tecrübe ve karşımdaki müşteri kitlesi, e, yani hiçbir zaman e, son kullanıcı Türkiye'de e, her kesim mimarla birebir temas etmedi bugüne kadar, edemiyor. Yani çünkü hani bütçelerden insanlar kaçınıyor vesaire, çok da haklılar. Ama e, elimden geldiğince ben e, bütçelerimi hani en azından danışmanlık bütçelerimi e, düşük tutmaya çalışıyorum. Bu noktada hani arsa kiralayıp ondan sonra bize gelmeyin. Önce arsalarınızı bulun e, ama sözleşme vesaire hiçbir şey yapmayın. Bize ulaşın. Yapmak istediğiniz iş modeli için e, ilgilendiğiniz parselin doğru olup olmadığını e, biz irdeleyelim. Size bunu raporluyoruz danışmanlık çerçevesinde. Ondan sonra eğer bütçenize uygun da bir yeri bulmuşsak, bulmuşsanız, biz de size bunun doğru bir yer olduğunu e, söylemişsek ona göre e, işlem yapın. Yani e, birçok kişi de güvenemiyor. Tabii ki ilk kez tanışıyoruz, haklısınız. Ben de ilk kez tanıştığım birine ilk e, itibada güvenemeyebildiğim zamanlar olabilir. E, siz de tabii ki bizi tanımadığınız için e, güvenemiyor olabilirsiniz. Haklısınız. Ben bu noktada kimseye bir şey söylemiyorum. Ama bizi araştırabilirsiniz. P-Design ve Casalokomotif iki ayrı markadır. E, P-Design markası altında mimarlık hizmetleri veriyoruz. Casalokomotif markası altında da aslında Tiny House'la başladık ama Tiny House üretimiyle başladık. Tasarım ve üretimle başladık. Ama şimdi bugün geldiğimiz noktada üretimden ziyade daha çok böyle öncelikle bu tesislerin kurulmasıyla ilgili doğru parselin seçimi danışmanlığı daha yoğun şekilde veriyoruz. Ee, ve Tabii ki dediğim gibi son kullanıcı kendi bütçesini kısıtlı tutarak e, işte tiny house üç beş tane koyarız, biz bunları işte bir tarlada kiralarız mantığında konuya baktığı için ve bu da aslında doğru bir yaklaşım olmadığı için ben bunu defalarca videolarımda anlatıyorum. Ee, birçok kişinin davalık olduğunu bu noktada hani bu işin böyle kafaya göre işte dört beş tiny house koyup kiralanamayacağı ile ilgili yani çok eğitimler açtım, seminerler verdim, e, birebir yüz yüze danışmanlık da verdim, raporlar yaptım. Birçok kişiye birçok birçok bilgimi aktardım bugüne kadar. Hatta e, bir ara ben bunu bilabedel yapıyordum. Yani e, tiny house konusu Türkiye'de e, gelişmesi açısından e, birçok kişiye de bunu e, bütün bu bilgilerimi, tecrübelerimi e, bilabedel aktarıyordum. Ama artık hani iş içinden <laughs> çıkılacak gibi değil. Çok iyi, çok fazla bir vakit kaybı e, oluyor yani benim açımdan. Üretemiyorum başka bir şey. Çünkü sürekli telefon cevaplamaktan. O yüzden ben bunu artık hizmet haline getirdim. Dolayısıyla bu hizmeti almanızı tavsiye ediyorum. E, bana mail olarak maille ulaşabilirsiniz. E, telefonla hafta içi sabah on akşam on sekiz arasında ofisten ulaşabilirsiniz. Web sitesinde e, chat kısmı var. Chat kısmına böyle parça parça yazdığınız mesajları toparlayamıyorum. Çünkü sizin gibi bir sürü insan yazıyor oraya. Bazen bir cep telefonu numarası düşüyor. Bazen işte e, hiç isim soyisim olmadan sadece konu düşüyor. E, kimdir, nedir? Hani bu şekilde dönmüyorum. E, bana geliyor bütün o mailler. O maillere e, orada size belirtilen isim, soyisim, telefon numarası ve talebiniz nedir, konunuz nedir, onunla ilgili de o başlığı yazarsanız o şekilde geri dönüş yapıyorum. Ee, söyleyeceklerim bugün bu kadar. Yani e, tiny house'a uygun arsa diye pazarlayan e, kişilerin e, sözlerine yüzde yüz itibar etmeyin lütfen. E, arsanızı bulmadan önce, yani aslında bulup e, kiralamadan ya da satın almadan önce muhakkak bize ulaşın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ha bu arada e, casa lokomotif nokta com e, web sitesinde hem e, mail adresi bilgisi var, hem telefon numarası bilgisi var, hem e, chat kısmı da casa lokomotif nokta com'da. Hoşça kalın.